Korku ve güvensizlik içinde bocalamakta olan bir dünyadayız. Korku ve güvensizlik içinde bocalamak doğal bir olgu aslında. Yine de tüm bunların ortasında sabit olan bir kişi vardır. Evet, Tanrı'nın kendisi. O her zaman tahtında oturmaktadır. O taht makamından her şeyi idare eden O'dur. Tanrı'nın tahtının sonsuza dek kurulduğunu bilmek ne kadar güven verici değil mi? Ey Tanrı, tahtın sonsuza dek sürer diye yazdı mezmur yazarı. Evet kardeşim, Yeşaya peygamber gördükleri karşısında ne yaptı? Önce kendi günahlılığını gördü. Bu çok önemlidir. Ancak sadece görmekle kalmış olsaydı ruhsal görevine başlayamazdı Yeşaya peygamber. Bir kişi günahlı olduğunu görebilir ama hiç etkilenmeden günahlı hayatında devam edebilir. Böyle bir durumda onun hayatında hiçbir yararlı değişim olamaz. Yeşaya'nın gösterdiği tepki bize diyor ki günahları konusunda derin bir pişmanlık vardı onun içinde. Ben düşünüyorum. Yeşaya öyle simsiyah günahlar içinde yaşayan birisi değildi. Tanrı'nın yasasını yerine getirmeye çalışan bir insan olduğunu düşünüyorum ben. Günümüzde birçok insan Tanrı'yı hoşnut edebilmek amacıyla dindarlık işleriyle uğraşmaktalar. Bunu biliyorum. Camiye, kiliseye ya da havraya giden, namazını kılan, ayinlere katılan, sadakasını veren nice kişiler var. Bu gibileri ne kendilerini ne de onlar gibi dindar olmaya çalışanları günahlı kefesine koymak istemiyorlar. Ancak bu insanlar Yeşaya gibi görkemli Rab ile yüz yüze gelseler, ki bu çok önemlidir, o görkemli ışık altında tüm günahları hemen ortaya çıkacaktır. O zaman nasıl bir tepki gösterecektir? Sen değerli kardeşim, değerli izleyicim, günah konusunda Tanrı tarafından eleştirildin mi? Yeşaya kaleme aldığı olayda eleştirildi. Vay başıma, mahvoldum dedi. Sen böyle bir durumu hiç yaşadın mı kardeşim? İsa Mesih'te günahlarına bağış bulmamışsan, Yeşaya'nın tecrübe ettiği bu duruma gelmelisin aslında. Günahlı olduğunu görmelisin. Buna büyük bir ihtiyacın var, değil mi? Ancak yalnız kurtuluş bulmayanların değil, daha çok kurtuluş bulan bizlerin bu duruma gelmesi ne kadar gereklidir. Şimdi İsa Mesih'e iman ettiğini söyleyen izleyicilerime hitap etmek isterim.
Günahlı olduğunu sana gerçekten gösterebilen bir şey varsa o da Rabbi tüm görkemiyle görmektir. Yüceltilmiş olarak görmektir onu. Bunun için dua et, yalvar. Eyüp peygamberi biliyorsunuz. Onun başına gelenleri biliyorsunuz aynı zamanda. Eyüp yoğun bir sınanmadan geçti. Her şeyini kaybetti. Malı, mülkü, çocukları hep gitti. Neden? Çünkü Tanrı onun sınanmasına izin vermişti. O kadar basit bir şey. Onun sınanmasına izin vermişti. Tanrı Eyüp'ün hayatından memnundu ve hatta şeytana bunu söyledi. Şeytan ise ona zarar ver, o zaman nasıl bir kişi olduğunu görürsün, sana lanet eder dedi Tanrı'ya. Tanrı da Eyüp'ün şeytan tarafından sınanmasına izin verdi. Göstermek istiyordu Eyüp'ün ne kadar iyi bir insan olduğunu. Eyüp tüm sıkıntılarına rağmen Tanrı'dan vazgeçmedi. Onu sevdi. Ondan nefret etmedi. Beni öldürse bile onu seveceğim dedi Eyüp. Acıları içinde bir vizyon gördü ve şöyle dedi Eyüp. Kulaktan duymaydı bildiklerim senin hakkında. Tanrı hakkında konuşuyor şimdi. Kulaktan duymaydı bildiklerim senin hakkında. Şimdi ise gözlerimle gördüm seni. Bu yüzden kendimi hor görüyor, toz ve kül içinde tövbe ediyorum. Eyüp peygamber kendi günahlarını gördü ve tövbe etti. Sen değerli izleyicim, günahlı olduğunu gördün mü? Gördünse günahlarından derin bir şekilde tam anlamıyla tövbe ettin mi? Bakın, Rab İsa Mesih'i tam kişiliğinde görmüş olan bir başka kişiden söz edeceğim şimdi. Kısa bir görümdü bu. Onun yakın öğrencilerinden Petrus bu tecrübeyi yaşadı. İsa bir gün gölün kıyısında iki kayık gördü. Kayıklardan biri Petrus'a aitti. İsa Petrus'un kayığına bindi ve ona kıyıdan biraz açılmasını istedi. Rica etti. Sonra oturdu, kayığın içinden halka ders vermeye başladı. Konuşmasını bitirince Petrus, derin sulara açılın, balık tutmak için ağlarınızı salın dedi Petrus'a. Petrus ona, Efendimiz, bütün gece çabaladık, hiçbir şey tutamadık. Yine de senin sözün üzerine ağları salacağım dedi. Bunu yapınca o kadar çok balık yakaladılar ki ağları yırtılmaya başladı. Kayıkları balıklarla doldurdular. Öyle ki kayıklar az kalsın batıyordu. Petrus bunu görünce, Rab, uzaklaş benden, ben günahlı bir adamım diyerek İsa'nın dizlerine kapandı.
Görüyor musunuz? Evet. Yüceltilmiş Rabbi tam kişiliğinde gören kişi hemen kendi günahlılığını gördü. Rab, uzaklaş benden, ben günahlı bir adamım dedi Petrus. Onun kutsallığı, Tanrı'nın kutsallığı ve paklığı karşısında ne kadar günahlı olduğumuzu görürüz. Yeşaya ile birlikte günahın bizi Tanrı'dan ayırdığını keşfederiz. Bu konuda Yeşaya peygamber çevresindeki halkı günah konusunda uyarırken şöyle yazdı: suçlarınız sizi Tanrınızdan ayırdı. Günahlarınızdan ötürü onun yüzünü göremez, sesini işitemez duruma geldiniz. Günah değerli kardeşim, her zaman bizi Tanrı'dan ayırır. Bunun en korkunç örneğini İsa Mesih'in çarmıh üzerindeyken haykırdığı sözlerden anlayabiliriz. İsa çarmıh üzerinde ona iman edecek olan tüm insanların günahı için acı çekerek ölüyordu. Tanrı ona çarmıh üzerinde baktığı zaman sadece ona yüklenmiş olan günahlarımızı gördü. Tanrı günaha bakamaz ve bundan dolayı yüzünü İsa'dan çevirdi. İsa bunu hissetti ve haykırdı. Kutsal söz diyor ki saat 3'e doğru İsa yüksek sesle Eli, Eli lema şefaktani, yani Tanrım, Tanrım beni niçin terk ettin diye bağırdı. Ne olmuştu? Tanrı günah bilmeyeni bizim için günah yaptı. O zaman biz günahlarımız konusunda ne yapmalıyız? Cevabı Yeşaya peygamberin yaptığında görebiliriz. Peygamber ilkin kendi günahlılığını gördü. Sonra günahlı olduğu konusunda ikna oldu. Derin bir pişmanlık duydu. Ancak bu noktada kalmadı. Üçüncü adımı attı. Günahını ikrar etti. Açıkladı. Açıkça günahlı olduğunu söyledi. Kutsal kitap diyor ki Yeşaya peygamber, dudakları murdar bir adamım, dudakları murdar bir halkın arasında yaşıyorum diyerek günahlı olduğunu itiraf etti. Sevgili izleyicim, günahlarımızdan arınmak için tek yol budur. Günahlarımızı itiraf etmeliyiz. Günahımızı örtbas etmeye çalışmak hiçbir yarar sağlamaz. Önce içimizde günahtan vazgeçme, günahlı hayata sırt çevirme isteği olmalı. Yeşaya kendi günahını örtbas etmeye kalkışmadı. Çevresindeki insanların günahlı ama kendisinin günahsız olduğunu iddia etmedi. Dinleyin, halkı nasıl uyardı. Hepimiz diyor, hepimiz murdar olana benzedik. Bütün doğru işlerimiz kirli adet bezi gibidir. Yaprak gibi soluyoruz. Suçlarımız rüzgar gibi sürükleyip götürüyor bizi. Fark ettiniz mi? Ben vurguladım zaten söylerken bunu. Fark ettiniz mi? Hepiniz demiyor.
Parmağıyla diğerleri suçlamıyor. Hepiniz demiyor. Murdar olana benzediniz demiyor. Hepimiz diyor. Kendisine işaret ediyor. Yani kendi şahsına da günahlılar arasında katmaktan çekinmiyor. Biliyor musun değerli izleyicim? Günümüzde Rabbin işi engelleniyor. Çünkü Mesih imanlıları itiraf edilmemiş günahlarıyla iman hayatında devam etmek istiyorlar. Sen böyle bir kişi misin? Tanrı'nın hesap defterinde bu mümkün olamaz. Her gün Tanrı önünde günahlarımızı itiraf edip o günahlardan vazgeçmek niyetinde olduğumuzu yürekten beyan etmeliyiz. Bir de şunu söylemek isterim. Genel bir günahımızı itiraf etmek yetmiyor. Yani Rab bugün günah işledim beni bağışla demekle işin içinden çıkamayız. İşlediğimiz günah ne ise onu ismiyle açıkça itiraf etmeliyiz. Rab bugün hırsızlık yaptım, vergiden kaçırdım ya da Rab bugün eşime ya da çocuklarıma yalan söyledim şeklinde belli günahları betimleyerek itiraf etmeliyiz. Yeşaya peygamber genel bir günah itirafı yapmadı. Özel olarak dudaklarıyla ilgili bir günahı itiraf etti. Vay başıma, ben bir günahlıyım demedi. Vay başıma, dudakları murdar bir adamım dedi. Kutsal ruh onu eleştirdi. Sonra günahı konusunda onu ikna etti. Özel bir günahtı bu ve bunu itiraf etti Yeşaya peygamber. Biz de bu şekilde günahımızı itiraf edersek ne olur? Bir adım daha ilerlemiş oluruz. Yani paklanırız. İsa Mesih'e iman eden bir kişi günahını ikrar edip Rabbin kanına sığındığı anda Mesih'in çarmıh üzerinde akıttığı kan onu günahından temizler. Zaten İsa bu amaçla çarmıhta kanını akıttı kardeşim. Bu amaçla canını feda etti. Yeşaya'nın durumunda bir paklanma olayını görebiliriz. Yeşaya günahını ikrar ettikten sonra neler olduğunu şöyle anlatır. Diyor ki seraflardan biri bana doğru uçtu. Elinde sunaktan maşayla aldığı bir kor vardı. Onunla ağzıma dokunarak işte bu kor dudaklarına değdi, suçun silindi, günahın bağışlandı dedi. Değerli izleyicim, biliyor musun? Bu olay simgelerle doludur. İleride İsa'nın çarmıh üzerindeki ölümüne işaret eder. Yeşaya'ya doğru uçan seraf, kutsal ruhu temsil eder. Elindeki kor ise Mesih'in çarmıh üzerinde akıttığı değerli kanı resimler. Sunak ise tabii olarak İsa Mesih'in çarmıhını simgeler. Zaten İsa kusursuz, lekesiz bir kurban olarak sunuldu. Sunulduğu yer ise Golgota Dağı üzerinde dikilmiş bir çarmıh idi. Ancak onun çarmıhı sıradan bir çarmıh değil, kutsalların kutsalındaki sunaktan daha kutsal bir sunaktı.
İsa'yı bu çarmıh sunağı üzerinde kurban olarak sunan kişi ise yine Tanrı'nın kendisi, yani kutsal ruh idi. İbraniler mektubunun yazarı bunu açıkça belirtiyor. Diyor ki sonsuz ruh aracılığıyla kendini lekesiz olarak Tanrı'ya sunmuş olan Mesih'in kanının bu kutsal ruh aracılığıyla diyor. Yani kutsal ruh onu sundu. Diri Tanrı'ya kulluk edebilmeniz için vicdanınızı ölü işlerden temizleyeceği ne kadar daha kesindir diye yazılıdır mektupta. Değerli kardeşim, günahlarımızı itiraf ettiğimiz zaman kutsal ruh İsa Mesih'in çarmıh üzerinde döktüğü kanı hayatımıza uygular. Resul Yuhanna birinci mektubunda şöyle yazar. Der ki, kendisi ışıkta olduğu gibi biz de ışıkta yürürsek birbirimizle beraberliğimiz olur ve onun oğlu İsa'nın kanı bizi her günahtan arındırır. Günahımız yoktur dersek kendi kendimizi aldatırız ve içimizde gerçek olmaz. Ama günahlarımızı itiraf edersek güvenilir ve adil olan Tanrı günahlarımızı bağışlayıp bizi her kötülükten arındıracaktır. Tanrı ona ait olan kişilerin ve özellikle kendisine hizmet eden hizmetkarlarının temiz olmasını talep eder. Kirli kaplarla ve aletleri kullanamaz. Yine Yeşaya peygamberin ağzıyla bu konuda şöyle bir açıklama yapar. Çekilin diyor, çekilin. Oradan çıkın, murdara dokunmayın. Oradan çıkıp temizlenin. Ey Rabbe tapınma araçlarını taşıyan sizler. Sevgili kardeşim, sen İsa Mesih'e iman etmişsen bu uyarıları ciddiye almalısın. İsa benim günahlarım için öldü deyip de kaygısızca günah işlemeye devam edemezsin kardeşim. Yani bilerek ve isteyerek murdarlık içinde yaşayamazsın. Resul Paulus kutsal ruhun verdiği esinle kutsal yazılardan hepimize sesleniyor. Sevgili kardeşler diyor, bu vaatlere sahip olduğumuza göre bedeni ve ruhu lekeleyen her şeyden kendimizi arındıralım. Tanrı korkusunda yaşayarak kutsallıkta mükemmel olalım. Böyle diyor Paulus, kutsal ruh aracılığıyla. Günahlarımızı Rabbe itiraf edersek o zaman onunla çok derin bir paydaşlık içinde olacağız. İşte o derin paydaşlık içinde onun sesini daha net bir şekilde duyacağız. Bu yayını bir şans eseri izlemiyorsun değerli izleyicim. Rab senin hayatına dokunmak için seni iç adamında güçlendirmek ister. Umarım onun sözüne kulak vereceksin. Kutsal ruhuyla hayatında çalışmasına izin vereceksin. Bir sonraki yayınımızda tekrar sizlerle birlikte olmanın umuduyla şen ve esen kalınız.